Sayın Bakan, Cuma akşamı yaşananlar düşünüldüğünde sürecin kontrolünüz altında olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Cuma günü yaşananlarla ilgili benim farklı bir şey söylemem gerekmiyor. Cuma günü alınan karar hükümetin bir kararı. Ve özellikle Sayın İçişleri Bakanımız ile hem deprem hem korona mücadelesinde, yani salgında bu dönemde birlikte mücadele arkadaşlığı yaptık. Ben Perşembe günü de görüştüm, Cuma günü de görüştüm, Cumartesi günü de görüştüm, Pazar günü de görüştüm, Pazartesi Bakanlar Kurulu'nda da görüştüm. Ve o günle ilgili de Sayın Süleyman Bey zaten gerekli açıklamaları kamuoyuna şeffaf bir şekilde yaptı. Benim buna ilave edecek herhangi bir sözümün olmadığını söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum.